Arkadaşlar hoş geldiniz. Dar boğaz operasyonu açtık. Makine üstünü bana yazmışlar. Buraya saldırı yapacağım. Basit bir yer aslında. Şurada kıskaç var. Benim birlik kombinasyonum ortadan girebilir rahat bir şekilde. Şöyle saldır diyelim. Gambot enerjisi yüksek. Kıskaç öne çekmesin. Şöyle onu durduralım. Birçok daha işimizi görür. Şu şekilde. Şurada bir topları çok atmam lazım. Şu an için sıkıntı yok. Eğer bu öne çıksın. Şöyle bu toplarına böcek atalım. Erbult'e bir can daha basalım. Askerler çok dağıldı. Onları bir çekeyim şöyle. Bayağı bir asker öldürdük burada. Erbult'u bunun topuna çekeceğim.
Burada çok zayiat verdik ama aldık. Uzun zamandır video hazırlayamıyordum. Vaktim olmadığı için. Böyle bir video hazırlayayım dedim. Bunda çok zayiat verdik. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.